O bir kuş, o bir uçak. Hayır, o bir Amerikalı uzaylı. En azından bir zamanlar öyleydi. Aslında şimdi bakınca kulağa ne kadar saçma geliyor. Amerikalı uzaylı. Superman üzerine yapılan bütün bu örnek Amerikan vatandaşı vurguları yüzünden karakter belki de çoğumuz için Amerika'yı simgeledi yıllarca. Amerikan bayrağının renkleriyle boyalı kostümü ve kullandığı Truth, Justice and the American Way sloganıyla gören herkesin aklına Amerika'yı getiren bir karaktere dönüştü.
Truth, justice, and the American way.
Dönüştü diyorum çünkü başlangıçta durum hiç de böyle değildi. Başlarda yozlaşmış patronlarla mücadele ederek işçi sınıfının haklarını koruyan Superman, yıllar içinde Amerikan devletinin oyuncağı haline geldi ve onu kendi militarist propagandaları için kullandılar. Bütün bunların detaylarına değineceğiz. Ancak bu videonun asıl ortaya çıkış nedeni karakterin yıllar sonra büyük bir değişim yaşamış olması. Çünkü biri geldi ve yıllarca pompalanan bütün propagandaları tek kalemle çizip attı. Bir zamanlar orduya asker çağırmak için kullanılan bir karakteri aldı ve Amerika'nın emperyalist politikalarını eleştiren bir filmde kullandı. James Gunn, Superman'e eski kimliğini yeniden kazandırdı. O bir kuş, o bir uçak. Hayır hayır, o bir göçmen. İlk yıllar. Aslında Superman'in ortaya çıkış hikayesi yaratıcılarının geçmişiyle pek çok noktada örtüşüyor. Karakterin çizeri Jerry Siegel ve yazarı Joe Shuster, Amerika'da yaşayan Yahudi göçmen ailelerin çocukları. Aileleri Doğu Avrupa'dan Amerika'ya göç ettikten kısa bir süre sonra doğuyorlar. Yani ikisinin de Superman gibi aslında hatırlamadıkları eski bir ülkeleri olsa da kendilerini Amerika'ya düşmüş bir şekilde buluyorlar. 1939 yılında yarattıkları karakter, o dönem yaşanan büyük buhranın izlerini oldukça fazla barındırıyor. Yoksulluğun tavan yaptığı, alt sınıfın yaşam şartlarının berbat olduğu bu dönemde aslında herkesin onlara yardım edecek bir el beklediğini gören Jerry ve Joe bu karakteri üretmeye başlıyorlar. Ekonomik krizin ortasında işçiler patronlar tarafından tam anlamıyla sömürülürken Superman işçi sınıfının haklarını savunan ve alçak patronlarla mücadele eden bir karakter olarak çıkıyor ortaya. Henüz daha 3. sayıda daha fazla kar etmek için maden işçilerinin canını tehlikeye atan bir patronu cezalandırıyor. 13. sayıda ise satın aldığı gazeteyle insanları manipüle ederek haksız kazanç elde eden bir başka patronu aklıyor. Hatta sonraki sayılarda da aşırı milliyetçi bir kötü adamı cezalandırıyor. 1930'lu yıllardan kalma bu sorunların şu an ülkemizde yaşanan olayları bu kadar çok hatırlatması ne kadar acı. Tarihçi Paul Hirsch o dönemki Superman'i vahşi bir sosyalist olarak tanımlıyor. Kimi zaman göçmenleri sömüren patronları pataklıyor, kimi zamansa açgözlü politikacıları. Fakat ne yazık ki Superman'in bu dönemi yalnızca 3 sene sürüyor. Çünkü Japonların Pearl Harbor'a saldırmasının ardından Amerika savaşa girmeye karar veriyor.
İkinci Dünya Savaşı başladığında çizgi romanlar artık sosyal mesaj barındıran hikayelerden uzaklaşıp tamamen militarist unsurlar barındıran birer propaganda silahına evriliyor. Patronlarla savaşıp işçilerin haklarını koruyan Superman artık insanları savaşa katılmaya teşvik eden, onlara ülkelerine sadık kalmaları gerektiğini anlatan bir karaktere dönüşüyor. Her sayının sonuna Superman'in okurlara orduya para bağışı yapmaları gerektiğini söylediği bir kısım ekleniyor. Hatta 47. sayının sonunda savaşa katılmamız hakkında şüpheleri olan kimseye kulak vermeyin ve en önemli bilgileri gizli tutun. Çünkü düşmanlar dinliyor olabilir yazarak Superman'i adeta savaş karşıtı herkesi vatan haini olmakla suçlayan bir çizgiye çekiyorlar. Ayrıca Truth, Justice and the American Way sloganı da karaktere o yıllarda yapılan radyo yayınlarında ekleniyor. Üstelik sanılanın aksine bu slogan aslında çizgi romanlarda 60 yıla yakın neredeyse hiç kullanılmıyor. Yani karaktere ait bile sayılmaz. Yine de bazılarının işine geldiği için sanki karakterin sloganı en başından beri buymuş gibi yansıtılıyor. Ve özellikle 1978'deki filmde de anılması bu algıyı çok güçlendiriyor. Bu yıllarda Superman çizgi romanlarının adı bir süre sonra Amerikan ordusunun Superman olarak değişiyor. Bu sarsıcı değişimden sonra ne yazık ki karakter bir daha hiçbir zaman ilk yıllarındaki haline geri dönemiyor. Çünkü Jerry ve Joe karakterin haklarını yalnızca 130 dolara satıyorlar ve bir daha hiçbir zaman Superman hakkında söz sahibi olamıyorlar. Savaş sonrası dönem. Savaştan sonra ise tıpkı Amerika gibi Superman için yeni bir dönem başlıyor. Ve bu sefer de Superman çizgi romanları muhafazakarların fikirlerini barındıran hikayelere dönüşüyor. Örneğin Lois Lane bir sayıda Superman'in annesini etkilemek için ona ne kadar iyi yemek yaptığını ve temizlik yaptığını gösteriyor. Superman ise bazı hikayelerde Lois'i diğer erkeklerden kıskanarak onu korumacı bir rol üstleniyor. Çizgi romanlardaki hikayelerde alttan alta zihinlerindeki cinsiyet rollerini aşılıyorlar insanlara. Superman'in hayatına ilk defa bir bebek ve köpek ekleyerek onlara olması gereken Amerikan aile yapısını gösteriyorlar. Yani karakter yine dönemin hükümetinin propaganda malzemesi olmaktan kurtulamıyor. Ve bu aslında günümüze kadar bu şekilde devam ediyor. Soğuk Savaş döneminde paranoya aşılanması gerektiğinde Superman'in Sovyet ajanlarını suç üstüne yakaladığı bir hikaye çıkıyor karşımıza. Ya da Reagan döneminde onun emirlerini yerine getiren örnek bir vatandaş oluyor kimi hikayede. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren karakterin uzaylı olduğu gerçeği geri plana atılarak daha çok bir Amerikan vatandaşı olması ön plana çıkarılıyor. Yazının başındaki Amerikalı uzaylı tanımındaki amaç da bu. Evet, o hala bir uzaylı ama bundan da önce o bir Amerikalı. Yeni Superman. İşte tam da bu yüzden yeni çıkan Superman filminde James Gunn'ın yaptığı değişim çok önemli. 1941'den bu yana çoğunlukla Amerikan hükümetinin propaganda amacı olarak kullanılmış bu karakteri alıp şu anki hükümetin savunduğu her şeyin karşısına konumlandırıyor. Göçmen karşıtlığının dünyada en çok yükseldiği dönemde herkese Superman'in aslında gezegeninin başına gelen çok büyük bir felaketten kaçarak dünyaya sığınan bir göçmen olduğunu hatırlatıyor. Üstelik bunu yaparken karakterin dünyaya gönderilme sebebini bile değiştirmiş. Çünkü ailesinin onu hangi sebeple gönderdiğinin hiçbir önemi yok. Tıpkı savaştan kaçıp başka bir ülkeye göçen bir çocuğun ailesinin kim olduğunun hiçbir önemi olmadığı gibi.
Bu temaların filmde yer alması çok önemli. Çünkü şu an dünyada savaştan kaçan çocukların bile ailelerini terörist olarak yaftalayarak nefret suçları işleniyor. Oysa tıpkı Superman'de olduğu gibi o çocukların da ailelerinin geçmişinin hiçbir önemi yok. Gelecekleri kendi ellerinde. James Gunn, filmin kötüsü olan Lex Luthor'u da daha önce görülmedik bir şekilde günümüze uyarlamış. Onu ister Elon Musk'a benzetin, isterseniz Mark Zuckerberg'e. Günümüz Amerika'sında neredeyse bütün teknoloji devleri Trump hükümetinin arkasında duruyor. Ve hepsinin ortak noktası yine göçmen karşıtlığı. Elon Musk sadece Amerika'da değil, Almanya'da da göçmen karşıtı aşırı sağcı partilerin maddi manevi destekliyor. Zuckerberg ise kendi sosyal medya platformlarında göçmenlere yönelik hakaretlere ve işlenen nefret suçlarına müdahale etmeme kararı alıyor. Hatta Bill Gates bile göçmenlerin izlenmesi ve engellenmesi gibi projelere teknolojik altyapı desteği veriyor. Bunların hepsi birkaç vergi indirimi ya da yatırım desteği için şeytanın bile koluna gelecek kadar alçak insanlar. Ve aslında filmdeki Lex Luthor bunların hepsine benzetilerek karaktere yeni bir boyut eklenmiş. Çünkü biz şu ana kadar Lex Luthor'un Superman'den nefret etmesinin sebebi olarak kıskançlık, ego ya da kontrol arzusu gibi sebepler gördük. Ve evet, bütün bunlar bu filmde de devam ediyor. Ancak bu filmde bir sebep daha var. Superman onlardan biri değil. O başka bir yerden gelen bir yabancı, bir göçmen. Ve simgelediği bütün o isimler gibi Lex Luthor da bir göçmen karşıtı. Filmde kendi elleriyle öldürdüğü tek kişi kim? Müslüman bir göçmen olan Malik Ali. Üstelik o sahnede onu o kadar kıymetsiz görüyor ki canıyla oyun oynuyor resmen. Ayrıca Superman yerde çaresizce yatarken, hiç kimse elini uzatmazken onu yerden kaldıran tek kişi Malik Ali oluyor. Çünkü o da bunun nasıl bir duygu olduğunu biliyor. Ve aslında iki göçmen arasındaki dayanışma anını izliyoruz. Ayrıca Malik Ali'nin ölmeden önce söylediği son sözler de çok vurucu.
Don't tell him nothing, Superman. I have no family or nothing.
Luthor, don't do this.
You eating my food was a great honor, Superman.
Bütün bunlar filme duygusallık katmak için öylesine yazılmış sahneler değil. Her biri filmde yaratılan göçmen kimliğine katkı sunuyor. Bariz bir şekilde James Gunn, yıllardır baskıya uğrayan ve üzerlerindeki baskı giderek artırılan bir kesimin hikayesini Superman üzerinden anlatmak istemiş. Üstelik bu hikayeyi anlatırken Hollywood'un içinde de kökenleri yüzünden yıllardır ırkçılığa uğrayan isimlere rol vermiş. Fahim Fazlı gibi. Fahim, Afganistan kökenli bir Amerikan vatandaşı aktör ve 35 yıllık kariyerinde hayatı boyunca hep terörist rollerinde oynatılmış. Sadece ve sadece Afgan görünüşüne sahip olduğu için onu 35 yıl boyunca terörist olarak yansıtmışlar. Superman'de ise Filistin'i simgeleyen hayali ülkenin sivil lideri olarak yer alıyor. Bu yüzden filmden sonra verdiği bir röportajda James Gunn'a onu terörist rolünde oynatmayan ilk kişi olduğu için ne kadar minnettar olduğunu dile getiriyor. Gözlerindeki o gülüş ve mutluluk. Sırf bu olay bile filmdeki göçmen anlatısının ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Tabii filmde gerçek hayatta bağdaşan hikayeler bununla kısıtlı değil. Bariz bir şekilde İsrail-Filistin savaşını, daha doğrusu soykırımını anlatan bir hikaye de var. Tarihte ilk defa Yahudi bir aktörün Superman'i canlandırdığı bir filmde böyle bir hikayeye yer verilmesi bazılarını büyük bir hayal kırıklığına uğratmış olacak ki bu durumu kendi yediremeyen bazı insanlar filmdeki savaşın Rusya-Ukrayna savaşı olduğunu iddia ediyor. Bu iddianın yanlışlığı bariz olduğundan çok da tartışmaya gerek yok. Aslında bu hikayede tıpkı öncesinde değindiklerimiz gibi Superman filmi için oldukça yenilikçi. Çünkü biz karakteri daha önce hiç Amerika dışındaki başka bir ülkedeki savaşı durdurmak için mücadele ederken görmemiştik. Üstelik Amerikan devletinin çıkarlarına tamamen ters olan bir şekilde onların her türlü desteği verdiği bir ülkeye karşı savaşırken.
Ve Superman'in bunu yapmasındaki tek sebep insanların ölüyor olması ya da tek arzusunun dünyada barış olması falan değil. Filmdeki Filistinvari ülkeye yardım etmesindeki en büyük motivasyonu onların çaresizliği. Kendilerini savunabilecekleri hiçbir şeyleri olmayan, yok edilmenin eşiğinde çaresizce bekleyen bir ülkeye yardım ediyor Superman. Bu cümlede ülke demek yerine gezegen demiş olsak aslında durum Krypton'a ne kadar çok benzeyecekti, değil mi? Film, bütün bu Filistin-İsrail tartışmalarının ortasına çıkıp herkese Superman'in de aslında soykırıma uğrayan bir göçmen olduğunu hatırlatıyor. Eğer Superman gerçekte var olsaydı şu an İsrail'in karşısında durarak Filistin'i savunurdu diyor. Çünkü evet, suyu bile şekersiz içemeyen Amerikalı dostum. Superman'in Filistinli bir çocukla paylaştığı ortak noktalar seninle paylaştığından çok daha fazla. Bunlara ek olarak filmde yer alan ufak mesajlardan biri de medyanın rolü. Ne zaman filmde olaylar tersine dönse ve çoğunluğun inandığı bir şey tamamen yalan çıksa televizyondaki haberleri görüyoruz. Ve daha önce tam tersini ölesiye savunan kanallar artık ortaya çıkan yeni gerçeğe adapte olarak bu sefer onu savunmaya başlıyor. İnsanların medyanın gücü sayesinde ne kadar hızlı ve kolay manipüle edildiğini televizyondaki haberleri göstererek anlatıyor film. Video boyunca filmdeki sosyal mesajlardan bahsetmiş olsak da film aslında politik bir film değil. Sadece birkaç politik mesaj barındırıyor ve bunlar filmin içine ufak ufak serpiştirilmiş durumda. Fakat buna rağmen Amerikan sağcıları ve Trump destekçileri özellikle James Gunn'ın bir röportajında kurduğu "Superman de bir göçmen" cümlesinden çok rahatsız oldu ve adeta klavye başındaki öfkeli maymunlar gibi saldırmaya başladılar. En ufak bir politik mesaja ve karşıt görüşe tahammülü olmayan bu kitleye pek çok kişi cevap verdi. Ancak James Gunn'ın kardeşi aktör Sean Gunn'ın cevabı bence içlerinde en açık, net ve tartışmayı noktalayıcı olan oldu.
My reaction to that is that it is exactly what the movie is about. I think that, like, we support our people, you know? We love our immigrants. We love, yes, Superman is an immigrant. And yes, the people that we support in this country are immigrants. And if you don't like that, then you're not American.